İsmim Muhammet Nurullah Kavak. bin dokuz yüz doksan dört yılında Gaziantep'te doğdum. Alaska Soğutma İşletmesi'nde çalışıyorum şu anda. Burası bizim aile şirketimiz. bin dokuz yüz seksen altı yılında kuruldu. Buzdolabı imalatı yapıyoruz. Endüstriyel tip ticari buzdolapları üretiyoruz burada. E buradan da bütün dünyaya ihraç ediyoruz. Dış Ticaret İstihbarat Merkezi'nden e, mail yoluyla haberdar oldum. Bize yardımcı olmak istiyorlar. Ben de bir gün bunu değerlendirdim. Bize e, istihbarat koçluğu sağladılar sağ olsunlar. Dışarıdan hocalarımız geldi gitti. Bize burada kendi iş yerimizde, kendi ofisimizde nasıl müşteri bulabileceğimizi, yani ihracat yaparken istihbarat kanallarını nasıl kullanabileceğimiz hakkında bize detaylı ve çok faydalı olacak şekilde yol gösterip bilgi verdiler. Şu anda ticaret odasından aldığım istihbarat ışığında üç dört tane firmayla görüşüyorum. Bunlar hepsi yurt dışı firmaları. Bir kısmı Afrika'da, bir kısmı Avrupa tarafında. Dış Ticaret İstihbarat Merkezi bize bir yol gösterdi. Bunun nasıl yapılacağını, bu yolun nasıl kullanılacağını, nasıl yürüyeceğini bize detaylı bir şekilde anlattı ve biz de bundan faydalanıyoruz. Gaziantep Ticaret Odası'nda daha fazlası var, dahası var.